Merhaba arkadaşlar. dört Eylül iki bin yirmi Cuma Ascot Birleşik Krallık altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili pres oynayanlar için dokuz numara yedi yeterli pres ayağında. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Misli oynayanlar birinci ayakta altı numarayı tek bırakabilir. Ekonomik oynayanlar beş ile üçü ilave edebilir. Daha da geniş oynayanlar bir, iki, sekiz, yedi, dokuz ilave edebilir. İkinci ayakta yedi numara tekimizdir. Sıralı ikili oynayanlar beşi alabilir arkasına. yedinin arkasına beşi alabilir. Üçüncü ayakta bir numara misli oynayanlar için tekimizdir. Alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar iki ile dokuzu, daha da geniş oynayanlar yedi ile üçü ilave edebilir. Dördüncü ayakta dört numara tekimiz. Yine bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz sekiz de alabilirsiniz. Beşinci ayakta altı numara alternatif tekimiz. Misli oynayanlar altıyı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar yedi, üç, sekiz, dört, ikiyi ilave edebilir. Son ayak en karışık ayak. Her atın geliri var. Yani birinci atın bile oranı dokuz liradan başlıyor. Ganyanı dokuz liradan başlıyor. Ama dokuz numara erken bahis oranlarında gerideyken şu anda birinci sırada, üzerine bahis oynanmış. Yani fa- favori konumunda dokuz numara. Ekonomik oynayanlar tek bırakabilir. Misli oynayanlar. Daha sonrasında on altı, on beş, yirmi iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on iki, üç, sekiz, on sekiz, biri ilave edebilir. Ascot tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.